Buraları aslında şey edebilirsin böyle. İnsan. Bakalım. Sayın Beyza. Hoş bulduk.
Gelin gelin. Lütfen artık ağzıma tutma.
Nereye geçelim?
İstediğiniz yere geçin. Bomboş zaten.
Ağzına tıkacak Testo Taylan tarzı.
<laughs>
Evet.
Yeni yok.
Şeyim yok evet.
Hoş geldin agam.
Ev sahibi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun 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 buyurun
İyi sen?
İyi.
buyurun.
Katılmak ister misin? Ben de yok yok dedim böyle. Sonra
Burak sen nasılsın? Sen nasılsın? Psikolojin nasıl arkadaşım? Dün bir
Bence de. Evet, şu anda on birinci yurtta iki yüz on altıda Beyza yolu ziyareti yapıyoruz.
ben böyle yapacağım mısın çekim? Şey, dekor gibi.
Beyza.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sana şöyle küçük bir oda hediyemiz var.
Ya teşekkür ederim.
Ya.
Yarın da gel.
Evet. Yarın <laughs> ee, evet, bahset bize.
Evet, buyurun.
Hatta biz bir yere geçelim.
Gelin, buyurun.
Gel.
Şimdi ben bu odada tek başıma kalıyorum.
Otur. Evet.
Ömer ve Bora buraya ne ara geldi bilmiyorum. Bunu tanımıyoruz, boş verin. Evet, ne anlatayım ki?
Anlat. Odada kalmak burada. Bu yurdun eksileri ne mesela senin için? Bölümün ne? Fakültenin uzaklığı ne?
Ben eğitim bilimlerindeyim arkadaşlar. Buradayım Burak. Eğitim bilimlerindeyim. Eğitim bilimleri buraya yirmi dakika yürüyerek.
Tamamdır.
Filolojiden de ders alıyoruz. O karşıda hemen on dakika falan sürüyor. Onun dışında yurdun eksileri... Allah aşkına bunu ağzıma tutma lütfen.
<laughs> Sen bana bakarak konuş. Kam- kamera yokmuş gibi.
Çok rahatsız edici.
Evet evet.
Şey gibi böyle tutuyor.
Testo Taylan videosu izledin mi?
İzlemedim kanka, niye izleyeyim?
Hiç mi izlemedin?
İzlemedim.
Amaç o zaten. O da böyle çekiyor çünkü.
Ama şu. Evet, sana ben bir tane öyle katayım. Oluyor saçma kamera açıları falan.
Korkunç. Sen bana sor sor, ben cevaplayayım.
Tamamdır.
Böyle otistikleşiyorum.
Ee, düşüneyim. Evet.
<laughs>
<laughs> Ne kadar ödüyorsun? Aylık ne? Buranın gideri.
beş yüz on zloty ödüyorum.
beş yüz on zloty ödüyorsun. Tek kalmana rağmen beş yüz on mu ödüyorsun peki?
Tek kalmama rağmen beş yüz on. Çünkü üç tane oda arkadaşım vardı. Üçü de gitti.
Hı hı.
Ben bir şey yapmadım.
Ona bakma, bana bak.
Kendileri gittiler.
<laughs> Evet.
Ben bir şey yapmadım.
Kameraya bak.
Ama duramıyorum.
Sen de sadece onu çek.
<laughs> Korkunç.
Hayır abi, te- kurgu kurgu video yapıyoruz.
Kameramana konuşmam.
Kameramanla konuş. Zaten buraları keseceğim. En sona koyarım belki.
Çocuğun videosuna
Evet.
Evet.
karışmayın ya.
Giriş çıkış saat var mı yurtta?
Allah Allah.
Hayır tabii ki. Polonya'da kendine geldim.
Evet. Kız erkek karışık kalıyorsunuz.
Başka? Kız erkek karışık.
Yan odadaki arkadaşların nereli?
Odada yani.
Şikayetçi misin peki?
Polonyalılar.
Bizim karışık değil.
Polonya'da.
Polonyalılar. İkisi de Polonyalı. Biri gitti.
O da.
Diğeri de sanırım birkaç günlüğüne gitti.
Hı hı.
Gelir yakında.
Hiç konuştun mu? Bölümlerini biliyor musun?
Hı hı. Hiç konuşmadım. Biraz fazla Polonyalılar. O kadar soğuklar yani.
Peki bu odanın hiçbir eksisi var mı? Mesela buzdolabı göremedim ben.
Buzdolabı yok.
Evet.
O kötü. Camın önüne koyuyoruz.
Hı hı.
Polonya soğuğunda.
Evet.
Onun dışında dikdörtgen olması büyük bir problem. İki kişi olduğunda çarpışıyorsun, yürüyemiyorsun.
Evet. Bir tane masa var galiba.
Onun dışında iyi. Yes. Bir tane.
Şunlar dolabınız ikiniz için ayrı ayrı.
Aynen öyle. Ama ben tek kaldım. İşte fazla fazla yetiyor her şey.
Mantıklı mantıklı. Peki camın önüne koyduğunu söyledin. Camın önünden hiçbir şeyin düştü mü? Tavuk etin falan düştü mü hiç yoksa?
Düşmedi ama ama kargalar var. Canım arkadaşlarım var.
Evet.
Çalıyorlar tereyağı alın diye.
Hı hı.
İki tane üç tane aldım. Yok artık. Tereyağı almıyorum, tövbeliyim.
Sadece tereyağı gitmiş birkaç tane. Bize bir mutfağı gösterir misin?
Başka ne vardı hatırlamıyorum. Neyin?
Mutfağı.
Mutfağımız biraz uzak, yürümemiz gerekiyor.
Yürürüz.
Öyle çekebilirsiniz.
Burası da ortak alan.
Aynen.
Ben mutfağı artık kullanayım.
Ben <laughs>
Sen bizi mutfağa götür.
Benim makyajım nasıl olmuş?
Buyurun. Burası koridor işte. Çamaşır yıkayıp böyle şeylere koyuyorlar.
Evet.
Ama ben koymuyorum. Ben
Gelince eksikliklerden biri. Bunlardan almanız gerekiyor arkadaşlar bu arada.
çok geç.
Ee, bir tane oda. Üç farklı kapıdan oluşuyor. Bir tane dış, iki tane iç kapıdan. İki iç kapıda iki farklı odanın kapıları var. Ee, bir tane de dış kapı var. O iki odanın dışında olan.
Evet.
Cidden mutfağın uzakmış biraz.
Daha gelmedik.
Yani en sonda mı?
<laughs> Aa, şurası ama işte ben en sondayım.
Hmm.
Ne yazık ki.
Buzdolabı varmış. Evet, bakalım mutfak. Ben mutfağı hiç görmedim bu arada. İlk defa.
Gerçekten mi?
Evet.
Bana mutfak videolarım yakışıyor.
İnsanların yüzünü çekeyim.
Burası böyle temiz. Ee, üç tane ocağımız var. Üç de çalışıyor. Merak etmeyin. Onun dışında lavabolar var.
Lavabolar var.
Bir de şurada ayrı bir lavabo var. Çöp var. Bu kadar.
Çöpü nereye atıyorsun peki? Odandaki çöpleri.
Odamızda çöpleri oda var. Sizin yurdunuzda var mı oda?
Ne? Evet, çöp odası var.
Evet.
Ama atıyor musun? Mesela bizde tüp şeklinde gidiyorsun.
Hiç atmadım kanka. Kanka gel lütfen bakalım.
Nerede? Gel.
Ben de ilk defa bakacağım. Çünkü buraya atmak bana pek normal gelmiyor.
Nerede?
Şu en sondaki sağdaki.
Evet. Böyle çöp odaları var. İçinde tüp sistemi oluyor normalde.
Aç bakayım.
Bakalım size de öyle mi? Gel bakalım.
Nasıl?
Evet. Gel.
Korkunç. Nasıl?
Kanka dünyada en güzel şey. Sen niye bunu kullanmıyorsun ki?
Nasıl?
Buraya alıyorsun, açıyorsun, atıyorsun, gidiyor çöp.
Ah, korkunç diyor. <laughs> Konteyner atmak bana daha güvenli geliyor.
Korkunç da ya, çok kolay.
Bu nereye gidiyor mesela?
Peki sigara... Çöpünü kim alacak abi?
<laughs>
Peki şey...
Evet.
E, sigara odada içilmiyor değil mi?
Evet.
Tamam. Sigara içmek için aşağı inmek gerekiyor.
Yani aşağıda inebilirsin. Ben geçen şey görmüştüm.
Ses almadı. Hı hı.
Kavanoz vardı böyle camın önünde şu koridorda.
Hı hı. Evet. Cam önünde içilebiliyor demek ki.
Camın önünde içiyorlar sanırım.
Merdivenlerde içenler var mı peki?
Merdivende hiç görmedim.
Hı hı.
Burası da yangın merdivenimiz.
Asansör yok yurtta.
Aa, zaten dört beş kat yok.
Peki.
Evet.
Tek kalmanı varsayma. Dilara ile o da arkadaşısın mesela.
Evet.
O da bu yurtta kalıyor. İki kişi için eksileri artıları olur. Bütün dönemi göz önünden geçir. Mesela internet, telefon çekiyor mu?
Hmm, çekiyor.
Wi-Fi çekiyor mu?
Çekiyor. İnternetle alakalı hiçbir sıkıntı yok.
Tamamdır.
İnternet okey. Sadece oda çok küçük.
O da çok küçük. Bir eksi o da küçük olması.
Benim aynen buzdolabı yok.
İki buzdolabı yok.
O kötü.
Hı hı.
Bir de ısınmıyor benim odam. Niye bilmiyorum. Benim odam soğuk biraz.
O da ısınmıyor ama senin odan şu yüzden ısınmıyor olabilir. Bir en diptesin.
Evet.
İki altta ve üstte insan olmayabilir.
O çok kötü.
Ee, onun dışında çamaşır sırası almada hiç sıkıntı yaşadın mı ve nasıl alıyorsun?
Onun dışında
Listeyle mi alıyorsun?
aşağıda liste var. İsmimizi yazıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra gidiyoruz. Zaten üç tane makine var ve boş. Çoğunlukla boş oluyor. Benim günde iki üç makine yıkadığım da oluyor.
Bütün yurt boyunca mı iki üç tane makine var?
Bütün yurda üç tane.
Bütün yurda üç tane.
Evet ama rahat bir şekilde yıkayabiliyorsun.
Mesela bir kere sıra aldın.
Evet.
Kaç saatlik senin oluyor bir makine?
Belirli saatleri var. Mesela saat ikiye adını yazabiliyorsun, üçe yazabiliyorsun.
Hı.
Değişiyor aşağıdaki sa- şey saatleri falan.
Tam bir saatlik mesela alıyorsun.
Aynen.
Haftada birden fazla alabiliyor musun biliyor musun?
İstediğim kadar alabiliyorum. <laughs> Kimse sormuyor.
Güzel. Başka aklımda soru yok. Ne sorabilirim?
Evet.
Soru ver. Gelirken sana ne verdiler? Nevresim, yorgan, yastık, battaniye.
Odada zaten yorgan ve yastık var.
Hı hı.
Ee, nevresim de aşağıdan veriyorlar.
Yastıklardan şikayetçi misin?
Şikayetçiyim.
Yastığınızı getirebilirsiniz. Yastıklardan ben de şikayetçiyim.
Yaş... Neden sizinki nasıl?
Kanka çok büyük.
Evet, benimki de öyle.
Ha işte aynı yastık.
Surap yatıyor üstüne. Surap kalk da gösterelim.
Evet.
<laughs> Fazla büyük ve kuş tüyü.
Yastık ha. Yok ya göstermesin. Gel gel.
Kuş tüyü olduğu için bazen böyle içinden...
Tüy dökülüyor. <laughs> Evet, kuş tüyü.
Aynen. Ben yatıyorum kafama kuş tüyü giriyor.
Evet.
O kötü. Onun dışında bir sıkıntım yok. Gayet güzel bir yurt.
Bakalım prizler. Yatak başına prizin var mı?
İki tane yatak başında yok ne yazık ki. İki tane şurada var, iki tane de orada var.
Hı hı.
Buradaki biraz sıkıntılı. Bir gün çarpılacağım ama hadi bakalım.
Üçlü priz lazım olabilir o zaman bir tane.
Olabilir.
Yatağında kullanmak istiyorsan.
Yani bu oda değil de diğer odaya verilecekse birisi olmayabilir.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla çünkü onların yatakların başında oluyor.
Hı. Bu odalar değişiyor bu arada. Bura diklemesine uzun, ora bir tık daha kare gibi.
Aynen.
Ondan dolayı şeyler de değişiyor.
Oranın videosunu Dilara'da, bu tarafta kalıyor Dilara.
O zaman Dilara'ya da olur.
<laughs> Dilara'dan ben alacağım onun videosunu sana.
<laughs> Dilara şu an oralarda. Tamamdır.
Ona eklersin.
Sonracığıma düşüneyim. Isınmıyor dedim. Başka ne ya? Aklımda bir soru daha vardı.
Evet. Düşün.
Şu an düşünüyorum dur.
Resepsiyonu sorabilirsin.
İnternet var diyorsun.
Resepsiyon. Misafir saatleri kaça kadar mesela?
Aynen resepsiyon.
Bir odaya kaç misafir gelebiliyor?
On bir buçuk. On bir buçuk kişi başı bir veya iki sanırım. Biz biraz şu an kalabalığız ama.
Bir belki. Evet, biz biraz kalabalığız.
<laughs> Bu normal değil ama.
İllegal, biraz illegal takılıyoruz. Bu normal değil.
Evet. Ee, resepsiyondakiler İngilizce bilmiyor, biraz zor.
Mesela. Hmm.
Birkaç tanesi biliyor. Ama böyle anlaşırken işte şey gibi. Yani Taksim dayı gibi anlaşıyoruz biraz.
Taksim'de gibi. İngilizce bilmiyor, resepsiyondaki eksik. Gelince peki kaydolurken bir sıkıntı yaşadın mı yurda?
<coughs>
Normalde bu yurdu mu seçmiştin ilk sırada?
Evet.
Tamamdır. Başka ne var düşüneyim? Öyle aklıma bir soru gelmiyor. Soru gelirse tekrardan açarım videoyu. Benim de. Dur, video çekeceğiz daha. O da videosu çekeceğiz.
İhtiyar, ben o işi çoktan yapıyorum.
Ne? Şu an aklımda kurgu bulamıyorum. Hani nasıl bir şey kurgu yapabiliriz? Böyle saçma salak bir şey düşünüyorum da ne olabilir?
Bunlar kamera arkası.
Ne ne konuşabiliriz mesela oda videosunda?
Konu olarak.
Oda fiyatı konuşabiliriz, mutfağı konuşabiliriz.
İşte
Çamaşır.
Yurdun eksileri artıları, çamaşır.
Çamaşır konuşabiliriz. Yemek vermiyorlar.
mesela.
Yani beş altı dakikalık bir video çıkarsak yeter.
Temizlik konusu var.
Ha?
Temizlik meselesi var. Depozito var.
İşte fiyatları falan konuşuruz. Eksilerini artılarını söylersin. O...
Tek başıma kalıyor olmam. Eksileri tek başıma kalıyor olmam.
<laughs> Tencereni gösteririz.
Yok.
Niye zorbalamayalım ki? Come on, fireball. Bir